Bu ne arıyor burada? Yolunu mu şaşırmış?
Aleykümselam. Şaşırdığını anlamış, doğru yola yürümek istiyor.
Gördük yolunu senin de abi. Yolun mezarlıktan, acıdan, ölümden başka hiçbir yere çıkmıyor.
Demek ki yanlış yola çıkmıyormuş. Ölümden başka gidecek yol var mı?
Benim babam kendi yolunda gidiyordu. Onu o yola ben soktum. Dinledim seni. İnandım sana. Ve babam benim yüzümden öldü.
Usta, siz belli ki özel konuşacaksınız. Ben çıkayım.
Kal. Oğlu gelmiş, Mustafa Usta'nın hesabını soruyor. Merak etmiyor musun hesap ne?
Eyvallah.
Ben seni doldurdum. Sen bir yola girdin. Azrail'in de gücüne gitti. Geldi babanı aldı. Biz neymişiz? İnsanların kaderini değiştiriyoruz.
İnsanlara adalet dağıtacaksın dedin. Ama en büyük adaletsizliği babama yaptım. Bana küs gitti abi. Babam gözü açık gitti. Oğlunu bir kaçakçı zannederek gitti. Kader deyip sıyrılacak mısın şimdi?
Babana daha fazla adaletsizlik yapma.
Senin davan şan şöhret davası mı, hak davası mı?
Ne fark eder? Benim yolumdu o. Babamın değildi.
Baban bu uğurda can verdiyse çok şey fark eder. Ya hak davasına canını verdi ki Mevlam hepimize öylesine nasip etsin, ya da şan şöhret para davasında. Sen söyle, hangisi?
Canım yanıyor abi. Geçer mi? Var mı buna da bir cevabın?
Babana layık evlat ol. Babana zulmedenlerin başkalarına zulmetmesine engel ol. Acın da diner, öfken de.